Evet arkadaşlar, Ankara'da çok kar yağıyor. Mirza da babasıyla geziyor. Mirza, arkadaşlara merhaba der misin oğlum?
Benim ayak izimden.
Ayak izi mi kaldı? Hep yürüdükçe ayak izleri kalıyor değil mi karda üzerinde Mirza?
Evet.
Hangi babanın arkasından gidelim bence. Onu takip etmek ister misin? Hadi Mirza, babanın arkasından gidelim. Babanın arkasından takip edelim, gel. Çok kar yağıyor arkadaşlar, pek üşüdük. Hava çok güzel. Mirza gel, babanın arkasından gidelim. Baba kaybolur şimdi bu karın aralarında, gel. Fırtına var ya resmen, fırtına. Baba nereye gitmiş? Ayak izlerinden takip edelim mi? Nereye gitmiş? Hadi ayak izlerinden takip et babanın. Hadi git arkasından bakayım.
Bu hava çok gezmek için müsait değil.
Burası biraz ya kayıyor ya. Mirza yavaş yür, kayabilirsin.
Gel, elini ver bana. Elini ver oğlum da düşmesin.
Çok kaygan. Merdiven yok mu? Merdivenden inelim bence. Bayağı kaygan burası. Nasıl da yürüyor Mirza. Ayak izleri de kaldı karın üzerinde. Bakın arkadaşlar. Babasıyla gitti. Gölde çok güzel gözüküyor kar yağınca. Ay, karın içinde kaybolacağız ya. Çok kar yağıyor. Mirza çok mutlu. Babasının elini tutmuş gidiyorlar şu an.
O tarafa doğru gitmek yok. O tarafa kayar düşer.
Peki göstereyim şimdi Mirza'yı.
Suya yakın olmak yok.
Ben daha iyice <laughs> düşmeyeyim şimdi, bu kaymayayım bu karın üzerinden. Bakın arkadaşlar. Mirza ellerin üşüdü mü?
Ya anne bizi bir daha çeksin. Buraya. Anne bizim fotoğrafımızı çeksin bir daha. Bak şeye bak.
Bakın göllere arkadaşlar, bir sürü. Kar yağdıkça göl çok farklı oluyor.
Annesi bir de bize çeksene resmimizi bizim bize.
Mirza, karla mı oynuyorsun? Elin üşümesin ama.
Dondu o, dondu dondu.
Bakın arkadaşlar, karları temizliyor. Ama elin üşürse ne yapacağız Mirza? Bana bak Mirza. <laughs> Bir sürü kar. Acaba göldeki ördekler ne yaptı değil mi Mirza? Üşüdü mü?
Göldeki ördekler ne yapıyor sence Mirza? Üşüyor mu acaba? <laughs> Mirza hala karla oynamaya devam ediyor. Hadi biraz da yürüyelim Mirza.
Mirza o eldivenle.
Öne doğru. Hadi orada da bir sürü kar var. Öne doğru yürüyelim. <laughs> Ne yapıyorsun yerde Mirza? Mirza karla oynamaya devam ediyor. Kar fırtınası var şu an. Bembeyaz her yer değil mi Mirza?
Eller dondu.
Hadi gidelim Mirza. Beni takip et bakayım. Mirza geliyor musun oğlum? Hadi gel.
Suya yanaşma Mirza kesinlikle.
Gel. Hadi bizi takip et. Acaba gölde ördekler ne yapıyor ya? Üşüdüler mi acaba? Ay bir sürü kar. Mirza ellerin üşümemiştir ama. Üşüdü mü ellerin Mirza?
Bak bakayım. Resmini çekeyim bak babacığım. Eller dondu değil mi?
Babası resim çekiyor Mirza'nın. Güzel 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 çekil Mirza.
Bak bana, bana bak. Oğlum bak. Bak bana.
Resmen kar fırtınası var. Her yer bembeyaz. Çok üşüdüm ya. Ellerim dondu çekerken. Böyle de yürüyeyim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sonraki video abone olmayı unutmayın.